Hepinize merhabalar. Bugün önümde şöyle bir buçuk iki kiloluk bir antrikot var. Bu antrikotla ne yapacağız? Uzun zamandan beri füme yapmamıştık. Bugün bir füme videosu çekelim. Guruss mangalda füme yapmamla alakalı çok fazla talep geliyor. Aslında buradaki isteğinizi biliyorum. Daha uzun pişirmeler. Bugünkü o kadar uzun bir pişirme değil ama en azından çoğunluğun yaptığı tarzda bunda nasıl füme yapılır bir kısadan göstermiş olalım. Daha sonra eğer isterseniz bir de uzun pişirme nasıl yapacağınız onunla ilgili de başka bir videoda çekerim. Şimdi arkadaşlar bugün önümde bir buçuk iki kilo civarında bir antrikot var dedim. Füme yapacağız dedik ama bizim aile fümeyi çok sevmiyor. Genel manada da Türk damak tadına çok uygun olduğunu söyleyemeyeceğim. Daha böyle bizim damaklarımız çok alışık değil. Seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor. Fümenin böyle bir olayı var. Bugün daha hafif bir füme yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Odunun miktarı burada önemli. Odunun cinsi önemli. Mesela elma, kiraz, şeftali gibi böyle meyve ağaçları özellikle bunlar biraz daha hafif bir aroma verir. Yani lezzet anlamında çok fark olmaz ama aromanın yoğunluğu, sertliği anlamında fark olur ağaçtan ağaca. Mesela meşe gibi, kestane gibi ağaçlar daha sert ağaçlar olduğundan daha böyle yoğun e, tat verir. Ben bugün kiraz ağacı kullanmayı düşünüyorum. Zor bir tarif değil arkadaşlar. Basit bir tarif olacak. Bundan da şöyle az pişirip güzel böyle bir e, roast beef sandviç tarzında bir şey yapmak istiyorum. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün yaklaşık bir buçuk kilo kadar bir etim var. Öyle çok abartılı uzun sürce-, sürmesini beklemiyorum. Şöyle yarım paket bir kırmızı kömürüm var. Şöyle yarım kova yeterli olacak bana bugün. İki tane tutuşturucu koyuyorum altına. Bu şekilde bırakıyorum. Ben artık etimle ilgilenmeye dönebilirim. Bu etim dursun, benim az bir işim var burada. İki diş sarımsağım var. Şimdi sarımsaklarımı şu kabımın içine alıyorum. İçine de hardal. Şimdi önden etimi iyice bir tuzluyorum. Aynı şekilde karabiber.
Her yerine tuz, karabiberle güzelce kapladım. Şimdi dışına sarımsak tozu koymayacağım çünkü hardalın içerisine sarımsak koydum. Şimdi şu hardalımı da etin dışına sürüyorum. Evet arkadaşlar, hazırladığımız hardallı sarımsaklı karışımı da etin her yerine gelecek şekilde sürdüm. Şimdi artık etle işimiz bitti. Mangalın hazır olmasını bekliyorum. Biraz sonra mangalda görüşürüz. Şöyle kömürlerim hazır. Ateşi şöyle sol tarafa koydum. Eti de sağ üst köşeye koyuyorum bu şekilde. Şimdi şöyle kablosuz bir tane termometre kullanacağım. Etin merkezine gelecek şekilde içine saplıyorum. Şimdi şöyle iki parça kiraz odunum var dedim. Küçücük parçalar, bunları da içine koydum. Bunlar da yavaş yavaş tütüp duman yapacak ve islendirecek etimi. Şimdi bunu kapatıyorum. Yan havalandırmayı birazcık kısıyorum. Çünkü çok aşırı yüksek ateş istemiyoruz. Üst baca da aynı şekilde yine üçte bir kadar açık kalacak. Bu şekilde etimi bırakıyorum. Biraz sonra e, kontrol edeceğim. Yaklaşık olarak bir on dakika kadar oldu. Şu an gördüğünüz gibi etimin iç sıcaklığı yedi derece. Mangal doksan beş derece ve artıyor şu an. Hedef sıcaklık olarak da elli yedi dereceyi belirledim. Şimdi artık bunu bu şekilde bırakabilirim. Etimiz bir taraftan pişerken ben de bir taraftan ufak ufak hazırlıklarımı yapacağım. Şöyle dört tane biberim var. Bunları şöyle, evet, biberlerimi doğradım. Şöyle bir tane kabın içine biberleri koyuyorum. Bunları içine yancı olarak kullanmayı düşünüyorum. Mesela üç tane de soğanım var. Bu soğanları da şöyle dilimliyorum. Soğanları çok aşırı ince doğramıyorum. Orta kalınlıkta, çabuk yansınlar istemiyorum. Şöyle soğanlarımı ve biberlerimi iki tane kaba koydum. Üzerlerine birer kaşık sarı yağ koyuyorum. Sarı yağ nedir? Sade yağ biliyorsunuz, tereyağın arınmış hali. Bu Kars'a özel arkadaşlar. Bu inek sütünden yapılanı. Yani tereyağın saf hali yine. Ama e, Kars'ınki böyle biraz sarı oluyor. Şöyle üzerinden Yaklaşık birer buçuk kaşık kadar da koydum. Şimdi bu yağın özelliği ne? Normal tereyağdan farkı ne? Normalde biliyorsunuz tereyağı yüksek ateşte yanar. Bu bayağı yüksek ateşe dayanabiliyor arkadaşlar. O yüzden de bu tür böyle işlemlerde daha iyi iş görüyor. Şimdi hem etimizi bir kontrol edelim hem de bunlara bir yatak yapalım. Yaklaşık olarak bir yirmi dakika kadar oldu. Şimdi bir kontrol edelim. Bakın. Daha yirmi dakikada etin rengini görüyor musunuz? Hemen dışı kızarmaya başladı. Burada tabii kiraz odununun da çok büyük etkisi var. Kiraz odunun eti kızartır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Bunu birazcık aralarını açacağım. Şu aparatı ikisinin arasına koyacağım. Direkt altına koymayacağım. Bunlar böyle yavaş yavaş demlensin. Ben ara ara açıp karıştırmak istiyorum. Şimdi tekrar kapağı kapattım. Devam ediyoruz. Soğanları koyalı bir on beş dakika oldu. Bir kontrol edelim. Şu an gayet iyi gibi. Çok kısık ateşte olduğu için yanmıyor. Tam olarak altına ateş koymadım. Şöyle biraz daha ateşi arttırabiliriz. Bu arada etin bu tarafı biraz daha böyle kızarmış. Şunu da şöyle ters çeviriyorum. Mangalı kapattım. Devam ediyoruz. An itibariyle elli dakika civarı oldu. Şimdi bakın. Şöyle etimin sıcaklığı şu an otuz iki otuz üç derecelerde. Mangalımın sıcaklığı yüz dokuz derece. Yani tam füme sıcaklığında. Şimdi bir açıp kontrol ediyorum. Soğanlarım da gayet güzel oldu. Daha da olmaya devam ediyor. Herhangi bir yanma yok. Gayet güzel. Etimin rengi on numara görünüyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Etimin yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan süresi kaldı tahmin ediyorum. Şimdi ben bu arada sosumu hazırlayacağım. Şöyle birkaç dilim marul koyacağım dibine. Şunları şöyle kenara alayım. Biraz şöyle eriyebilir peynirlerden koyacağım. Ben bugün Susurluk mihaliçi kullanıyorum. Şöyle tost peyniri şeklinde çok güzel, hem lezzetli hem eriyebilen bir peynir. Tavsiye ederim. Yani normal taze kaşar gibi değil. Daha böyle biraz beyaz peynir gibi daha kuvvetli bir aroması var kaşara göre. Aynı zamanda da eriyebiliyor. Şimdi sosumu ben şöyle hazırladım. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar mayonez koydum. Bir yemek kaşığı kadar ketçap. Yarım yemek kaşığı kadar şu sriracha sostan. Bir tatlı kaşığı kadar da şöyle isteğe bağlı acı sos koydum. Bunun üzerine yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı kadar da elma sirkesi koyuyorum. Bunu şöyle bir karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, içine kullanacağımız sosumuz hazır. Bunların dışında ben birazcık da şöyle çiğden soğan koymak istiyorum. Kırmızı soğan kullanacağım. Az bir şey. Bunları da hazır edeyim. Bunlar da tamamdır. Artık etim olunca mangalda görüşürüz. Evet arkadaşlar, an itibariyle iki saati birkaç dakika geçtik. Şu an etimin iç sıcaklığı elli sekiz dereceye geldi. Yani istediğimiz seviyeye geldi. Şimdi artık etimi alıyorum. Peynirler de erimeye başladı ama birazcık daha dursunlar şöyle. Ben şunu dilimleyene kadar içinde durabilirler. Şimdi etimi alıyorum. Bunları az sonra alacağım. Etimiz pişti. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Rengi falan şöyle göstereyim. on numara duruyor. Şöyle mis gibi de kokuyor. Şimdi artık termometreyi içinden alabilirim. Birkaç dakika dinlendirdim etimi. Zaten çok fazla suyunu salmadı. Çünkü çok yavaş ateşte pişirdik. O yüzden de herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle kenardan bir dilimlemeye başlıyorum. Bismillah. Çok ince ince keseceğiz. Bunu hatta makineyle de kesebilirsiniz. Etin iç sıcaklığı elli yedi dereceye kadar pişti. Şu an az pişmiş bir et ama şöyle bir görün. Bakın arkadaşlar.
Oy.
Etin nasıl sulu olduğunu görün. Artık suyu göstermeme gerek yok. Bazı arkadaşlar diyor ki abi zaten senden artık eminiz. Göstermene gerek yok ama ben yine göstereyim. Videoyu belki ilk defa izleyenler vardır. Evinizde böyle sulu etler yapabileceğinizi görün. Şimdi etleri mümkün olduğu kadar ince doğrayacağız. Bu arada arkadaşlar şöyle kenarda füme halkası da gözüküyor pembe pembe. Ben şimdi gideyim hemen ekmeklerimi alıp geleyim.
Halen daha bak buradan akıyor suyu.
Şöyle bakın, ekmekler gayet güzel eridi. Mis gibi oldular şöyle. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Şimdi böyle bir sandviç yapacağız bugün.
Bu farklı bir sandviç herhalde. Bunlar ne?
Bunlar karamelize soğanlı biber.
Aha.
Şimdi şöyle az bir şey altına koyacağım yine sos.
Sonra marul koyacağım buraya. Şimdi hacım etlerden
Şöyle yağlı kısımlarda.
zaten her yeri yağlı. Antrikot bu. Her yeri yağlı. Şöyle sana
Tamam. Tamam hocam ya.
şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar üzerine birazcık şöyle karamelize soğan koyacağım. Çok az biber koyacağım. Bir iki parça da halka soğan koyacağım. Üzerinden de yine şu sostan şöyle akıtıyoruz. Vallahi güzel duruyor be. Hemen aynısından buraya da yapalım. Onu alalım baba kenara.
Bu nasıl kapanacak be abicim be ya?
<laughs>
Vallahi billahi. Dur şöyle koparayım da şöyle kapayım hacım ya. Olmuş.
Evet. Şöyle. Vallahi harika kokuyor ya. Ben şöyle bir lokma hemen atayım. Bismillah. Of of of. Vallahi var ya. Ağzına böyle resmen akıyor akıyor. Hemen üstüne soğanımı koyayım. Biberimi koyayım. Hacım yanına da şöyle haplamalık kiraz turşusu.
Böyle ancak içine girmez.
Yok, içine koymayacağım zaten. İçi yeteri kadar dolu. Şöyle iki parça soğan koyalım. Şöyle. Vallahi çok güzel oldu.
Yarım kilo.
<laughs> Bir dakika, ben şu hemen elimi çalkalayayım.
Yani. Ondan sonra kilo vereceğiz biz ya. Vereceğiz kilo. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar şöyle kapanmayan bir sandviç oldu. Yemesi zor. Ama bunları biraz böyle yapınca güzel ya. Şöyle bir ortasından böleyim. Sen başla baba.
Böyle yap be hacım.
He?
Bölelim ya.
Şöyle bir tanesini ortasından böleyim. Of of of. Dışı da var ya bak çıtır çıtır olmuş.
Böyle yiyelim ya. Çok ya bu.
Dur şöyle bir içini göstereyim.
Ay maşallah be.
<laughs> Vallahi on numara görünüyor ha.
Muhteşem. Vallahi.
Müsaadenizle tadıyoruz. Bismillah.
Harika. Çok çok güzel.
Vallahi harika. Ben üstünden kendime sos koymayı unutmuşum. Biraz sos aradım ama vay vay vay.
Çok güzel.
Biraz sos ekleyeyim mi baba?
Ben bir şey istemiyorum.
Bak çok az soslu dedim.
Harika.
Arkadaşlar gerçekten muhteşem olmuş. Bak şu an sos koymayı unutmuşum üstüne. Ama et o kadar yağlı, o kadar sulu ki. Böyle eriyor ağzında ya. Senin sevmediğin bir şey var bunda baba. Fark ettin mi? Bir, bir farklılık var böyle. Hissettin mi herhangi bir şey?
Şu an bilmiyorum, ben hoşlanmadığım bir şey yok burada. Allah için yok.
Hmm.
Her sefer aynısını diyorum ama bu gidimin en güzeli.
<laughs> Oy.
Gerçekten.
Hacım bunda ne var biliyor musun? Senin normalde sevmediğin füme var. Ama kiraz ağacıyla yaptım. Kiraz ağacı çok hafif bir füme verir. Bir de az kullandım. O kadar tatlı ki fümesi. Yani böyle sadece lezzetini veriyor. O rahatsız edici kokusu yok. Yani fümeyi denemek istiyorsanız arkadaşlar meyve ağaçlarıyla başlayabilirsiniz bu işe. Ya samimi söylüyorum bak on numara olmuş. on numara yani. Zaten görüntüsünden anlaşılıyordur. Şöyle diyeyim ya bak. Eti ısırdığın yerde dişin izi çıkıyor.
Çok güzel.
on numara oldu ya. Bu kadar söylüyorum. Arkadaşlar saat geç oldu. Yine iki saati yedik. Havayı da kararttık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Söyleyeceğim bir şey var mı baba?
Vallahi eline sağlık. Ben çok beğendim. Her tarafımızdan belli oldu zaten.
Afiyet olsun. Aynen vallahi kusura bakmayın. Birazcık gömüldük ama.
Hak, hakkınızı helal edin inşallah.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Gel. Harika.
<laughs>